Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 4 parça tavuğumuz hazır. Şu an çıtır tavuk yapacağız. Güzel bir şekilde sıvı yağımızı alıp küçük bir tasımızın içinde baharatlarımızla bir macun yapacağız. Baharatlarımız zerdeçal, pul biberi ve karabiber. Evet, tamamen hepsi harmanlanması gerekiyor. Gördüğünüz gibi 4 parça tavuğumuz burada. Cam kabımızın içinde ve yağlı kağıdımızı serdik ki yapışmasın diye. Daha kolay ve basit temizleniyor. Ve güzel bir fırça ile tavuklarımızın üstünü iyicene macunla serptik ve şu anda tuzumuzu serpiyoruz. İri tuz kullanıyoruz burada. Çünkü iri tuz hem sağlıklı hem de etimizin o üst tabakasını çıtır yapmada kolaylaştırıyor. Ve 200 dereceye ayarladık. Altlı üstlü olan ısı ve bu şekilde bir saatten sonra çıtır tavuğumuz hazır. Pilavımız hazır ve hatırladığınız gibi geçen dana etli patlıcanımız hazır burada. Ve bunun içinde de yoğurtlu ıspanağımız var. İran usulü yoğurtlu ıspanağımız. Şimdiden herkese afiyet olsun diyoruz ve abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.